Vay be, şu utanmaza bak, yarı yaşında sevgili yapmış kendine deriz. Bu yargıyı yaftalayıp kişinin alnına yapıştırmak işin en kolay tarafı. Ha bir de küçümseyenler var. Bu aptal bu kadının parası için kendisiyle birlikte olduğunu bilmiyor mu yani, anlamıyor mu diye. Bu kadar mı gözü kör olmuş bunun deriz, değil mi? Aslında biz yaşamın dar, sarp, kıvrımlı yollarında yükünü bir uçtan bir başka uca taşımaya çalışan birer katırcıyız. Yorgunuz, bitkiniz, alışkınız. Fena halde bıkmışız. İşte bu yüzden bir kısım kadın ve erkekler belli bir yaştan sonra gençleri cazip buluyor. Şimdi ben bu videonun sonunda başıma gelecekleri bilmiyor muyum? Biliyorum. Algıda seçicilik olacak, herkes işine geleni ya da gelmeyeni anlayacak. Vay sen şimdi bu insanları bize mi savunuyorsun diye bana kızacak. Ama ben her zaman yaptığım şeyi yapıyorum. Konuları doğru ya da yanlış diye yargılamıyor, etiketlemiyorum. Ben konuların yargılayıcısı değilim. Sadece açıklayan kişiyim. Nedenler üzerine kafa yormuş ve size anlatan biriyim. Sonunda bunun iyiliğine, kötülüğüne karar verecek olan da ben değilim, sizsiniz. Tüm tanımlamaların, tüm yakıştırmaların ötesinde sadece cinsel takıntı, açlık, görgüsüzlük vesaire nedenlerle insanın gözünü gençlere çevirmiyor. Üstelik pek çok ünlü kadın boşandıktan sonra kendinden genç adamlarla beraber olurken burada hala sadece erkeğin sapıklığını söyleyemeyiz, ona söz edemeyiz. Ve kabul edersiniz ki ilişkide güvenlik arayan kadın için bu çok daha alışılagelmemiş bir durum. Ama artık kadınlar da tercih ediyor. Kadınlarla ilişki yaşamaya genç yaşta başlamış bir adam kendinden genç hanımlara ilgi duyuyor. Burada tabii ki yetişkinleri kastediyoruz, altını özellikle çiziyorum. Bu adam aslında yaşanmamış yılların rövanşını alıyor çünkü kendisi o yaşlardayken yaşıtlarını tanıyamamıştı. Bu kayıp zamanları telafi etme uğraşı gençlere yönelmesine neden olabiliyor. Ne yazık ki bu durumun en tehlikeli yolu bunun normale dönmemesi ve bu yaş aralığında kısıtlı kalması. Çünkü ne yazık ki görgüsüzlük en zor doyurulabilen açlık türü. Ruhlar aç olunca bedenler öyle kolay doymuyor. Gelelim diğer türe. İnanın burada mevzunun çok azı cinsellikle ilgili. Anahtar kelimemiz ne? Anahtar kelimemiz heyecan. Uzun bir ilişkide pek çok cephede birden savaşmış, göğsüne çeşitli madalyaları asabilmiş, savaş yorgunu, ilişki bozgunu, erkek veya kadın artık ne istiyor? Huzur duymak istiyor. Belki artık kavgalar bitiyor. Eşler arasında sular duruluyor. Sulh oluyor. Ve lakin bu huzur sadece yorgun bedenlere yarıyor, acıkmış ruhlara değil.
Bedenler eskirken ruhlar yaşlanmıyor. Sadece rahmet gereği beden ruha fren oluyor. Aslında canın birçok şeyi eskisi kadar istiyor ama yılgınlıklar, kaybedilmiş savaşlar bize geri çekilmemiz gerektiğini söylüyor. Vücudun bitkinliği ruha yansıyor. Karşınızdaki aynı yorgunluktaki bedenin de şevki kalmamış. Size son bir gayret için ivme verecek hiçbir kuvvet kalmamış. Hayat olanaklar evreninden ya da olasılıklar evreninden sorumluluklar evrenine dönüştüğünde bir anlamda kendi hücrenizin gardiyanına dönüşüyorsunuz. Issız bir adaya düşüyorsunuz ve cumasını arayan Robinson'a dönüyorsunuz. Sizi bu yalnızlık ve mutsuzluk adasından kurtaracak kişi de din, dil, ırk ve özellikle yaş beklentisi yok. Ama o Robinson'un cuması hep genç bedeniyle geliyor. Çünkü sizi adadan kurtaracak güce ancak genç bir beden sahip olabilir. Yine dönersek yaşam cepheleri örneğine. Siz yaş ve kıdem gereği komutan olmuşken savaşmak için genç bedenler gerek. Hayat size onları sunduğunda reddetmeniz sandığınız kadar kolay olmuyor. Çünkü siz ve eşiniz iki yorgun savaşçı, ikiniz de komutan olma çekişmesindeyken cephede savaşacak kimse yok. İkiniz de aynı değer ve güçteyken özellikle birbirinize bir anlamda ihtiyacınız kalmamış oluyor. Bir komutana ancak bir asker hayran olabilir, değil mi? Bir başka komutanın gözünde ondan kendisinden farksızsınız. Doğal olarak heyecanlar bitmiş. Size ne kadar büyük ve güçlü olduğunuzu hatırlatacak birine ihtiyacınız var. Bir bakışınızda heyecanlanacak, eli ayağı birbirine karışacak, soluk alıp verişleri tek temasınızda değişecek. Siz aslında genç bir insana değil, onun gözündeki görkemli yansımanıza hayran oldunuz. Konunun özü bu aslında.